Evet sevgili Ergünay Sarı kanalının çok değerli izleyicileri. Cümleten selamünaleyküm beyler. Herkes kanalımıza hoş geldi. Berbat, puslu bir havadan herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün saatimiz gene 3.30 oldu ama ben bugün sevgili dostlarım bunları salmıyorum. Niye salmıyorum? Birincisi arkadaşlar eke kuşlarımız, bakınız bunların ben bakımını yaptım. Birazdan yarışa gidecekler arkadaşlar, götüreceğiz ama hava böyle veriyor. Ne olur ne eder bilmiyorum. Yarın gene aynı. Pazar günü güzel veriyor. Yani yarış pazar gününe iptal olabilir. Ama biz şimdiden biraz sonra götüreceğim arkadaşlar. Görüyorsunuz bu havada bir tane serçe merçe ötmüyor arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Dovan da tabii avsız kaldığı için ne yapacak? Bizim kuşlara saldıracak. Hem o yüzden arkadaşlar hem de çok aşırı yağmur yağdı bugün. İkincisi arkadaşlar şöyle elime alayım. Bakınız ben hepsini tek tek içeride arkadaşlar bununla hepsini ilaçladım. Yani bit pire ilacı görüyorsunuz. Güvercinler için. Benim aslında bu şişe büyük bir şişeydi arkadaşlar. Ama bu denk geldi bu sefer. Bu 30 tane kuşa neyse işte yetiyor. Şimdi onları yaptım tek tek arkadaşlar. Hepsini kümesi temizledim. Bakınız görüyorsunuz. Yavruyu oraya yan koydum. Çünkü bunlar hallediyor. Ben isterseniz şöyle yemimi alayım. Bunların hepsi şu anda ilaçlı arkadaşlar. Salmak istemiyorum dışarı. Zaten banyo yaparlar. Şimdi ilacın çekmesini bekliyorum. Ben de zaman böyle bir hava olsun. Hem salmayayım. Bakınız arkadaşlar. Gelin oğlum. Hepsini ilaçladık dayılar. Orada ilaçladım yani. Tek tek ilaçlayıp sonra kuşları buraya çıkardım. Bugün maalesef salma yapmayacağız arkadaşlar. Gel. Gelin oğlum. Gelin. Uçum yapmayacağım. Bakınız üstlerinde hepsi. Önce kanat altlarına sıktım. Sonradan arkadaşlar bakınız şöyle ıslaklığa bakın. Şöyle görebilirsiniz. Kuyruk arkasına arkadaşlar görüyor musunuz ıslaklığı? Bakınız. Buralara sıktım onu arkadaşlar. Sonra ellerimi çok güzel yıkadım tabi. Size de tavsiye ederim. Ya ben dışarıda arkadaşlar şurada şöyle göstereyim. Burada sıkıyorum. Ondan sonra kuşu alıp buraya koyuyorum. Kilitliyorum yani. Ondan sonra tek tek hepsini yaptığıma emin olunca işlemi bitiriyorum dostlar. Bir de şunu söyleyeyim. Hayvanlar şimdi parlamaya başladı sevgili dostlarım. O yüzden bit pire ne varsa üzerinde dökmeye çalışıyorum. Yuvada biliyorsunuz tabak style dediğimiz o tütün yaprağını kullanıyoruz. Ama şimdi artık onlar tabii bunlar kendileri uçtuğu için, kendileri bit pire taşıyacağı için böyle bir yapıyorum her sene arkadaşlar biliyorsunuz. Bunun 6 aylık şeyi var. Ne o?
Ömrü var arkadaşlar. Şimdi bir de bunun çeşitlerini söyleyeyim. Şimdi bana soracaksınız. Ense köküne damlatılan var arkadaşlar. Şuraya damlatıyorsunuz, bir tane yetiyor. Bir de dompulu dediğimiz, yani ilacı suya katıyorsunuz. Bir kovanın içinde. Kuşları tek tek boğazına kadar batırıyorsunuz arkadaşlar. Kafası dışarıda kalıyor. Öyle ilaçlıyorsunuz. Bir de bu sprey tarzları var. Ben sprey tarzını senelerdir hep aynı kullanıyorum. O normalde büyük bir şişe oluyor ama bu daha bir kaliteli bir şey. Bunu aldım geldim arkadaşlar. İçinde az bir şey kaldı. Şimdi bütün yavrularıma yaptım. Şimdi salsam bunlara, yağmur var dışarıda. Çatıya konacaklar. Ondan sonra ne olacak arkadaşlar? Yaptığımız ilacın hani ilaç içine çekmeden arkadaşlar etkisini kaybedecek. Ben de zaten böyle hava olsa da bakınız bu arkadaşlar çok puslu bir hava. Yani görünmüyor hiçbir yer. Ben bunları ilaçlayayım diye bakıyordum. Bir de ikinci şık ekelerimizi arkadaşlar birazdan yarışa vereceğim. Dediğim gibi hava berbat arkadaşlar. Bir türlü düzelmiyor işte. Mayıs'a girdik neredeyse. Geçen söyledim ya ama bugün çok güzel sıcak bir hava var aslında. Normalde çektiğim videolarda hep başımda bere, üzerimde çok kalın ceket oluyordu ama bugün yok arkadaşlar. Yani havalar böyle. Şimdi dostlarım, geçen kaybolan kuşlarımızdan ne haber var ne bir şey var. Bazı kardeşlerim diyor veya abilerimiz, ya kardeşim her kuşu arıyorsun da senin kuşunu arıyorlar mı bakalım. Arkadaşlar birincisi bu kuşların içeride olduğunu kim söyledi? İkincisi hani yakalandılar mı kim söyledi? İkincisi arkadaşlar neydi o? Doğan aldı mı almadı mı? Hadi birini aldı. Diğerleri nereye bastı gitti? Şimdi bunlar hep etken ama biz isterse bizi hiç aramasınlar. Ben arayacaklarına eminim eğer öyle bir şey olursa. Çünkü çok arandığım oldu arkadaşlar. Ama hiçbir kuşumu da ben yavru haricinde, yani cızık yavru haricinde almaya gitmedim arkadaşlar. Gene gitmem, size söyleyeyim. Eğer Doğan aldıysa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ben durun bakayım, şunların yemini tam veremedim zaten. Ben biraz yem alıp geleyim. Oo arkadaşlar sicim gibi yağıyor. Bakınız bir daha göstereyim arkadaşlar. Şimdi yemimize gelelim. Sorulardan bir tanesi de abi günde kaç kere salıyorsun? Arkadaşlar şimdi yavrulara ayrı, ekelere ayrı. Size söyleyeyim. Yavrular yarış zamanına kadar, yani yani yarış haftasına kadar günde bir kere ve aç bırakıyorum. Ama her gün aynı saatte salmak şartıyla. Ha bir saat falan değişimler oluyor bazen ama onu da biliyorsunuz zaten durumları. O yüzden yavrular günde bir kere aç salınıp içeri alınıyor. Çünkü biliyorsunuz nerede oturduğumu. Eğer ikinci kere saldığım zaman doyurursam girmiyorlar. Ha yarışlara başladığı zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Çok az bir şey. Bundan daha az yemliyorum. Kuşları salıyorum arkadaşlar. Veya Kuşları yani çeksinler diye. Bunlar çekip gittikten sonra geldiklerinde çok az gene yem veriyorum. Akşama bir daha salıyorum arkadaşlar. Öylece içeri alıyorum. Ama şu anda bunların günde bir kere uçması, bakınız bakınız arkadaşlar. Sıktığım ilacın etkisine bakın dostlarım. Tek tek bakın. Bakınız. Yani dediğim gibi ekeleri yalnız onlar şimdi yarışlarda, hani yarışta oldukları için bakınız benim sevgilime bakın arkadaşlar. Onları günde iki kere salıyorum. Sabah 8-9 arası, akşam 4-5 arası biliyorsunuz yani yavruları uçurduktan sonra ekelere başlıyoruz arkadaşlar. Böyle yapıyorum sevgili dostlarım. Yavruların içeri girdikten sonra istediği kadar yem veriyorum beyler. Şunu söyleyeyim size. Yavrulardan yem kısmak yok. Bak çık bakayım. Yavrulardan kesinlikle yem kısmak yok beyler. Dediğim gibi suya gittiklerinde yemlemeyi bırakıyorum. Şurayı kapatalım arkadaşlar. Ve onların hepsini de aynı düzeyde yem yediğine emin oluyorum. Tabii bak ufak yavruyu ben demin bunları hepsini buraya ayırdım ya. Ufak yavruyu ayrı orada yemliyorum. Çünkü daha ufak ilaçlamalarını yaptım sevgili dostlarım. Onunla dahil. Ondan sonra bakın yemliyorum. Şimdi gözlemliyoruz arkadaşlar. Bak bu kadar yemi verdim ama ben senelerdir bildiğim için kaç kuşa kaç gittiği için hani yem. Şu anda bakınız bu tam yetti. Anlatabildim mi? Ama söylüyorum acımıyorum. Suya gideni gördüğüm anda yemi kesiyorum arkadaşlar. Çünkü bir tanesi doyduysa hepsi doymak zorunda. Aynı anda yem yiyorlar arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? İnşallah bugün sizi sıkmıyorumdur. Çünkü neden derseniz salım uçum videosu bekleyen dostlarım oluyor. Ama dünkü videomda gördünüz hani maşallah uçumları, gezimleri güzel olmaya başladı. Daha gene söylüyorum arkadaşlar, bazı kardeşlerim gene sabırsızlık yapıyor. Abi uzak salımlar. Kardeşim bu kuş evin üzerinde 1,5-2 ay çekip çekip gezmediği sürece isterse yani 3 saat uçsun evin üstünde. Bakınız beyler. İşte bu suya değirdim ağzını bilin arkadaşlar. Artık bakınız sırayla. Hiç yeme bile bak içinde yem olduğu halde uğraşmıyorlar. Ne yapıyor? Gidiyor. Oraya suya arkadaşlar. Bu iş bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben hep anlatmaya çalışıyorum size. Ama şunu da söyleyeyim. Yani ben vitese yani hız yarıştığım zamanki yemleme sistemiyle orta mesafeler veya uzak mesafelere yemleme sistemi hep anlattım. Çok farklı beyler. Yani bu kuşlara şimdi ben bu yavru tabii de ekelere bir çorba kaşığı veriyorum. Fakat yarın mesafeler uzadığı zaman o kuşbaşı 1,5 çorbasına, çorba kaşığına çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunu devamlı aynı verirseniz hayvanların bir yerden bir yere takatı kesilir. Yani gücü azalır sevgili dostlarım. Bakınız beyler.
Bakınız şu ne kadar çirkin bir kuş değil mi? Ama mükemmel bir yavru olacak, söyleyeyim size. Yani çirkin derken şu anda tüylü olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz beyler? Bakınız yemeği yiyen çekildi oraya. Yani yetti. İstediği kadar veriyorum arkadaşlar yavrulara, kısmıyorum. Geri dönecek olursak yarın bir gün uzak uzak mesafelere kuşların hafta başından başlarsınız gene bir çorba kaşığı. Son 2 gün arkadaşlar ben şeyi arttırıyorum. Yem seviyesini arttırıyorum. Yani 1,5 çorba kaşığına denk geliyor bu da. Veriyorum. Ondan sonra yarışa öyle veriyorum. Şimdi bakın bunlar yarışa gidecek yani. Yan taraftakiler yarışa gidecek. Onları arkadaşlar en az 5-6 saat önceden normal yemledim. Hani bir çorba kaşığından az. Çünkü mesafe ne? Mesafe kısa arkadaşlar. Bilmiyorum kaç kilometre, geçen hafta yanıldığımı biliyorsunuz. Çünkü ilk defa duydum o Mettet ismini bir şehri. Orada da kuşlarımız güzel gelmişti. Bakalım nereye gideceğiz, kaç kilometreye. Bir de onu da inşallah yarın salınmazlar ama tahminim yani salınmazlar. Bunların sağ solu belli olmaz. Veya Hollanda'nın havasının sağ solu belli olmaz. Salınıp salıverirler arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar. Şu hayvanın Allah'ım nazardan korusun. Şu 72'ye bir bakın beyler. Çok üzülmüştüm ama. Gerçekten kaliteli bir kuş yani. Tüyünü düzmeye başladı. Maşallah subhanallah arkadaşlar. Geçen sene bir 25'imiz vardı. Aynı onun gibi. İnşallah sonu ona benzemez. Bakınız hepsi sırayla ne yapıyor arkadaşlar? Suya geliyor. Görüyor musunuz tüy düzenleri? İlk turun yavruları arkadaşlar. Evet sen de iç bakalım. Anlatmak istediğim bu dostlarım. Ben sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi abi günde kaç kere salıyorsun, ne kadar yemliyorsun? Tabii ben bunları hep anlatmış oluyorum. Bazıları çok iyi biliyor. Ben tekrar anlattığımı kesinlikle hani şey yapmasın ya bunu duyduk demesinler. Ben anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince arkadaşlar. Çünkü bunlar bir koşucu edasında, bir asker edasında arkadaşlar. Yedikleri, içtikleri, salımları, askerin bile eğitimi, talimi saatle değil mi arkadaşlar? Yani bunlar da böyle bir sporcu gibi düşünün. O yüzden böyle düşünmelisiniz ve ona göre beslemelisiniz arkadaşlar. Ben ara sıra ıspanağı doğrayıp veriyorum. Ne bileyim sarımsak atıyorum içlerine. Genellikle biliyorsunuz beni doğal olarak beslemeyi yani kendime şey yaptım zamanında arkadaşlar. İlaç buna ne kadar fazla girerseniz o kadar kötü olur. Gene söylüyorum, ilaçla kuş yarışmaz arkadaşlar. İlaçla kuş, hasta olmayan bir kuşa, sen şu kuşa şimdi niye ilaç vereceksin arkadaşım? Anlatabiliyor muyum? Yani diyeceğim arkadaşlar, biraz bunlarla yaşamak, görmek lazım. İlacın etkisini görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Bakınız nasıl kaşınıyor. Yarına inşallah üzerinde varsa bit pire döker. Bir de 6 ay koruması var arkadaşlar. Gel gel bakayım sen deli. Gel. Evet sevgili dostlarım, bugün kuşlarımı vereceğim için size böyle bir video yaptım. Umarım, tekrardan söylüyorum, İnşallah sizi sıkmamışımdır ama bazı şeyleri konuşmak lazım. Bugün tabii salmamak lazım. Ha, yağmur olmasa gene salardım ama hava arkadaşlar puslu. Ya yağmur olsa gene salardık yani. Şimdi kanatları güçlü. Ama bir dezavantajınız olurdu. Çatıda yağmur birikintisi çok. Gider oraya banyo yaparlardı. İlaç sıktığım için bakınız nasıl kaşınıyor. Şimdi gidip orada banyo yapmasınlar diye böyle bir sistem yaptım dostlarım. Evet arkadaşlar, ben birazdan kulübe gideceğim. Kuşlarımızı yükleyeceğiz Allah'ın izniyle. Bakalım Allah hakkımızda hayırlısını versin. Neler olur bilmiyorum arkadaşlar. Yarın salınmayacak gibi tahmin ediyorum yani. Pazar günü güzel veriyor havayı. Evet arkadaşlar, bugün de böyle video oldu. İnşallah sizi sıkmamışıktır veya ne o beklentilerinizi karşılamışızdır. O yüzden ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergünay Sarı sözüyle videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergünay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlıklar yerinde oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.